Allahümme amin. Ne demiştik? وَتِلْكَ حُدُودُ اللّٰهِ. Allah'ın sınırları bunlardır. Kırmızı çizgi. Sakın emir ve yasaklarını çiğnemeyin, aşmayın demiştik değil mi? Başka ayette وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللّٰهِ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ. Kim Yüce Allah'ın emir ve yasaklarını çiğnerse, aşarsa, vurdumduymazlık yaparsa diyor, nefsine zulmetmiş olur. Tebareke ve Teala. Şimdi de وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Bakınız, emir ve yasaklardan bahsettikten sonra yine Rabbim Tebareke ve Teala buyuruyor ki, sakın ola ha batıl yollara girip rüşvet yoluyla, hakimler yoluyla, yöneticiler yoluyla kendi aralarında haksız kazanç yapmayın, mallarınızı yemeyin Allah diyor. Öyle. وَلَا تَأْكُلُوا, sakın, sakın. Mesela adam faizle ne yapıyor? Adamın malını yiyor. Hırsız da ne yapıyor? Aynı şekilde. Kumar da ne yapıyor? Aynı şekilde. Değil mi? Hırsız şöyle bakıyor, ben bu adamı nasıl çarparım? Niye bu adamda var da bende yok? Haset, kin, nefret. Değil mi? Ondan sonra faiz. Aynı şekilde. Kumar. Adam diyor ki hocam ne? Bir darbeyle diyor 40.000 TL kazandım diyor. Bir de öyle. Seviniyor. Ballandıra ballandıra anlatıyor. Diğeri diyor ki hocam ben traktörümü kaybettim diyor. Traktör. Ne dedim? Evet diyor, traktörü kaybettim. Nasıl? Ya diyor büyük bir meblağ kaybettim diyor. Ben onu geri alırım düşüncesiyle traktörü oynadım. Traktör de gitti. İşte Allah'ın bu çağrısına eğer uyulsaydı bunlar olur muydu? Ondan sonra mesela ne diyor işte? وَلَا تَأْكُلُوا, neyle? Aldatmayın. Yani birbirinizi aldatmayın. Yani 5 kuruşluk malı gene 50 kuruşa satmayın demek istiyor. Ayıbını göster. Adam şimdi bir araba satıyor. Ayıbını göstermiyor. Ondan sonra adam aldıktan sonra güveniyor. Bizim güvendiğimiz gibi bir araba aldık. Güvendik adama. O arabanın bir kat yani mislini koyup ondan sonra ölü fiyatına sattık. Niçin? Çünkü güvendik. İşte Allah uyarıyor.
Men gashşena feleyse minne diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bizi aldatan bizden değildir diyor aleyhissalatü vesselam. Hatırlayın, bir gün Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çarşı pazarında denetleme yapıyor. Bir tüccar malını satıyor. Şöyle aleyhissalatü vesselam elini malın altına vurdu şöyle, alt ıslak, üst kuru. Dedi ki ne bu? İşte ya Resulullah şöyle böyle kümkümlemeye başladı. Sallallahu aleyhi ve sellem o gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sözüne bakınız. Buyurdu ki men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Adam za'ter satıyor. Kekik dediğimiz ya. Kekik. Tüccar alıyor, ne yapıyor? Tarladan alıyor. Akşamdan sabaha kadar bir su fıçısına yerleştiriyor. O 20 kilo sabaha kadar 27 kilo oluyor. Su içiyor. Ondan sonra gelip pazarda satıyor. Susuz, susuz, susuz bağırıp çağırıyor. Ama yok, su katmışsın. Bari yani bağırıp çağırma. Su var bunda. Kendi gözümle gördüm. Adam su katıyor. Susuz diyor. Soruyor. Su var mı? Yok diyor. Susuz, kuru kuru. Ama su var. Men gashşena feleyse minna. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bunlara dikkat etmezsek vallahi belalar, musibetler, ızdıraplar, çileler yakamızı bırakmaz. Zaten bırakmıyor. Zannediyorsunuz ki bu musibetler böyle boşuna geliyor. Yok, boşuna değil. Günahlarımızın yüzünden. Biz dürüst olmadığımız için. Dünya ne ki? Dünya innemel hayatü dünya lehvun ve la'ib değil mi Allah diyor. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Bu ya. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا Allah diyor. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Dünya kime kaldı ki? Kala kala kalsaydı Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kalırdı. Oysa o da vefat etti gitti. Ha o zaman nedir? Biz bunun bilincinde olacağız ve Allah'ın emretmiş olduğu şekilde ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği şekilde yaşayacağız. Evet. Evet. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. Haksız yere sakın ola mallarınızı yemeyin. وَتُدْلُوا بِهَا اِلَى الْحُكَّامِ. Rüşvet vererek hakimlere, yöneticilere meyletmeyin. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Ayet. فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Ey ya Rabbi sonra. فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ.
Sakın zulmedenlere meyletmeyin. Haksız yere bu şekilde velev ki kafir bile olsa malını yemeyin Allah diyor. Yemeyin. La ilahe illallah. İlel hukkam. لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ اَمْوَالِ النَّاسِ. Bazı insanların rüşvet yoluyla, haksızlık kazanç yoluyla onların mallarını yemeyin Allah diyor. Ve abilerim bakınız kardeşlerim, bunların en büyük örneği mesela ihaleler. Bazı ihaleler, değil mi? Bir hocamız anlattı. Bir kişi ihaleye girmiş diyor. 10 kişi de girmiş. Demiş ki bakınız yani ben bu işi alacağım. Siz boşuna gelmeyin. Yani böyle mi istersiniz? Yani tehdit etti. Açıkçası. Benimle baş edemezsiniz. Ben bu işi alırım diyor. Gelin size şu kadar vereyim, çekilin gidin. Yok şöyle böyle bakmışlar, baş edememişler. Adam da onlara kişi başı şu kadar vermiş, ayrılmışlar. Mesela 10 vermişse diğer taraftan adam 30-40 kazanacak. Bu nedir? Bu haksız kazançtır. Haksız bu. Olmaz. Neler dönüyor neler. Neler dönüyor neler. İşte böyle yapmayın Allah diyor. Veyahut da yandaş şirketine adam veriyor. Rüşvet yoluyla. Git bize şunu şunu al, al onu. Git şu derneğe, şu vakfa yatır, şu kadar para al bu işi diyenler çok. İşte böyle yapmayın Allah diyor. Yapmayın. Yapmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz. La ilahe illallah. Neler dönüyor neler. La ilahe illallah. لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْاِثْمِ. Haksız yere insanların mallarını yersiniz. وَاَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Hatta siz bu bile bile yapıyorsunuz. Kur'an'a iman etmenize rağmen, Muhammed size hatırlatmasına rağmen ve siz Müslümansınız. Buna rağmen bunu mu yapıyorsunuz? Bunun ne kadar büyük bir cürüm olduğunu mutlaka göreceksiniz. Ne zaman? Tövbe etmezseniz لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ, mutlaka cehennemi göreceksiniz. Yapmayın. Yapmayın. Ed-dünya kasira. Hayat kısadır. Bunun hesabı var. Şimdi amel var, hesap yok. Orada hesap var, amel yok.
La ilahe illallah. İşte bunu bilmenize rağmen ne diye bunu yapıyorsunuz Allah uyarıyor. Sakın böyle yapmayın. Haksız yere birbirinizin mallarını yemeyin Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Sonra yes'elûneke anil ehille, başka bir konuya girdi. Burada ey Resulüm gelip sana hilalden soruyorlar. Bunlar daha tevhidi kavramış değiller. Ve Resul niçin gönderildiğini daha anlamış değiller. Hilalden şuradan buradan soruyorlar. Yahu Resul'e nasıl sorulacağını ilk önce öğrenin edeple. Ondan sonra bu hilale gelin demek istiyor burada. Yes'elûneke anil ehille. Ey Resulüm. Bakınız, dikkat edin bakınız. Yes'elûneke anil ehille. Hilalden yani soruyorlar. Tıpkı yani ve yes'elûneke anis sa'a ve yes'elûneke anil cibal değil mi? Dağlardan, kıyametten sana soruyorlar. Ey Resulüm. Kul ya Muhammed, de ki ey Resulüm, hiye mevakitu linnâsi vel hac. Hac için belirlenmiş olan günlerdir, aylardır bunlar. Ve eskiden biliyorsunuz böyle astrolojik, böyle teknoloji, böyle saatler yok. Aya göre. Ve Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ayı, Ramazan ayını neye göre? Hilala göre. Hilalı gördüğünüz zaman oruca başlayın. Hilalı gördüğünüz zaman bayram yapın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hilala göre. Bugün gibi takvim şeyler yok. Feleki ilmi yok. Ha, o zaman bunlar vardı. İşte burada yes'elûneke anil ehille. Ey Resulüm sana hilalden soruyorlar. Kul hiye mevakitu linnâsi vel hac. Hac için belirlenmiş vakitlerdir bunlar. Bakınız ve leysel birre bi en te'tul buyute min zuhuriha. Burada diyor ki yani burada her ne kadar siz bu soruyu soruyorsunuz, bu iyilik değil, güzellik değil. Güzellik, iyilik nedir biliyor musunuz? Hakkıyla ona iman edin. Daha siz kapılara yani evlere nereden gireceğinizi bilmez iken, iman etmemiş iken nasıl olur da bu hilalden soruyorsunuz? Çünkü biliyorsunuz eskiden cahiliye döneminde evlere arkadan giriyorlardı ihramlı. Niçin? Çünkü önden girdikleri zaman uğursuz sayarlardı. Tıpkı bizde bazı insanlar uğursuz saydıkları gibi. İşte diyor ki baykuş öttüğü zaman mutlaka cenaze vardır. Maşallah. Maşallah. Başka işin yok mu? Vallahi dinini bilmiş olsaydı böyle demezdi. Yok, siyah kedi gördüğü zaman sabahleyin işin ters gidecek. Değil mi? Siyah köpek gördüğü zaman ters gidecek, değil mi? Yok efendime söyleyeyim, iki bayram arasında nikah olmaz. Niye? Kim dedi?
Yok nikah kıyıldığı zaman şu şekilde parmaklarınızı yaparsanız o evlilik batıl olur, o nikah batıl olur. Kim diyor ya? İşte bu tür şeyler bizde var olduğu gibi o zamanda da vardı. Demek ki cehalet hale vardır. Ben la ilahe illallah Muhammeden Resulullah demesine rağmen adam diyor ha gittik bir ara kıydık nikah. Kadın diyor ki oğlum yani böyle yapmayın. Hayır bu nikah batıl olur sonra. Teyze dedim yani öyle bir şey yok. Yok yok hocam öyle. Yani bilmemesine rağmen inadına rağmen diretti adam da.